Benimle böyle alay edemezsiniz.
Herkesi uyutacağını sandın öyle mi?
Asıl herkesi uyutan sizsiniz. Oyun oynayan da sizsiniz.
Benim oyunlarım da nedense senin hoşuna gitmiş gibi ha? Başka planların mı vardı? Tabii şimdi işler kötü ama ileride mal mülk duruya kalır. O zaman ortaya çıkarım. Öyle dedin değil mi? Burada da Hazar'ı bağlamışsın. Onun hırsızlıklarından nemalandın. Çaldıklarıyla seni mi besliyordu?
Ne diyorsun sen be?
Hı?
Ha? Ne diyorsun sen?
Yalan mı? O iş yeri nasıl açıldı? Ciğerinizi bilirim ben sizin.
Bana bak. Seni şuracıkta öldürürüm. Hiç kimse de elimden alamaz, anladın mı?
Tabii tabii. Kocasını kesmiş kadınsın sen, öldürürsün.
Ulan seni öldürürüm. Öldürürüm seni. Kimse seni elimden alamaz, ölürsün. Allah'ın belası. Geber. Geber ulan. Geber.
Anne dur, bırak bırak, Allah'ından bulsun. Anne anne bırak. Bırak. Bırak anne.
Çık dışarı. Çık dışarı.